Ya hiç böyle enteresan bir klozete oturdunuz mu? Ya mesela <laughs> şu anlamda söylüyorum.
Ne?
Hemen üstün yeteneklerimi size göstereceğim. Şimdi bak yemek ye oğlum, bir şey anlatmayacağım ya. Şimdi klozet nasıldır? Şöyledir, şöyledir. Şöyle dik indirelim. Burada da biraz büyük oldu ama. Budur değil mi?
Evet.
Burası sifon. Şimdi bak bunun burasında deliği vardır. İç şeyini yapıyorum. Bu böyle gider ya da tam tersi. Tamam mı? Şimdi sen götü koyduğun zaman buraya, bu içi su dolu ya bunun.
Bu arada o delik çok yukarıda. Yemin ediyorum götün sırılsıklam olmuş.
Ya <laughs> tamam lan şimdi o kadar çizime takılma. Şimdi normalde ne olur?
Başı değer o.
Sıçtığın zaman affedersiniz pis bir muhabbet ama suyun içine düşer. Ses çıkmasın diye anlattık ya, bu yöntemler yaparsın. Şimdi ben bir tane klozet tecrübe ettim. Çok detaya girmeyeceğim. Yine aynı tip düşünün. Tamam mı? Böyle.
Tam delik götünün dibinde mi?
Hayır abi. Oturdu. Bak götü koyduğun yer şurası ya, dur. Götü koyayım. Şunun göt olduğunu düşünün. Tamam mı? Hatta şöyle bir dakika.
<laughs> O nasıl bir göt?
Şöyle oturduğunu düşün buraya.
Kıl dönmesi ameliyatı olmuş.
Şimdi çıkış noktası burası ya. Eskiden delik buradaydı.
Evet.
Bunun deliği burada. Burası da fayans.
Oha.
Sıçtığında bok burada <laughs> kalıyor oğlum.
Tektirmeli.
Yani
Badminton mu lan?
bak bunu ben yaşadım.
Kriket.
Ayıptır söylemesi. Ondan sonra dedim ki yanlış mı oturuyorum, hani çim mi kocaman acaba diye. Sırtımı iyice dayadım. Yok abi, bok her türlü burada kalıyor. Ya bunu buraya <laughs> dökme şansın yok. O kadar kötüydü ki ve çok ünlü bir markanın. Resmen onu düşündüm. Yani dedim çok ünlü bir marka böyle bir klozet tasarımı yapıyor ve bunu hesaplamıyor mu diye. Dert oldu içime, uyuyamadım amına koyayım o gece.
Abi bak şimdi sen olayı bilmiyorsun. Bakın arkadaşlar. Zengin boku sert olur. Tamam mı? Niye?
Kısmı amına koyayım.
O kadar et, o kadar biftek, şu bu kırmızı et yemekten taşlaşır o. Ne yapışır ne bir şey olur. Tak seker içeri girer.
<laughs>
O zengin tuvaleti. Fakirin boku alçı gibi <laughs> yapışır. Bu arada bir şey diyeceğim.
Ben de
Yanlış oturmuşsun abi. Onlara Alaturka'ya oturur gibi oturacaksın.
ne yapayım, ayaklarımı buraya mı koyayım amına koyayım yani?
Hafif domalmalı abi böyle.
<laughs> Şu nasıl bir oturmamı bekliyorsun?
Bak bak atıyorum bir saniye. <laughs>
Kafayı biraz ileri götüreceksin. Götü de arkaya çekeceksin iyice.
Aynen aynen.
Olmuyor oğlum bak, o twerk pozisyonunu düşün, tam o yukarıdaki halini. Onu bu şekilde koysan öyle belin tutulur oğlum zaten. Öyle sıçtıktan sonra niye klozette oturuyorum ben?
Abi,
Yere sıçayım direkt.
knockout olmuş İrlandalı boksör gibi böyle uzatacaksın arkaya doğru.
Bak attım abi. Oraya şöyle sıçacaksın. İki ayağını o klozet yanaklarına koyup bak aynı şu pozisyon.
Tamam benim. <laughs>
Onda istediğin yere hedeflersin.
Böyle bir anı vardı bende de paylaşmak istedim. Özel bir anıydı ama umarım iğrenmemişsinizdir. Benlik bir şey yok yani. Klozetin hatası.
Mevzu nasıl bitti abi? Okey mi yani? Ne yaptın? Nasıl sonuçlandı acaba?
Abi boş ver, orasını boş ver ya. O hani en son böyle bir kontrol etme anı olur yani.
Biraz sıkıntı çekmiş gibisin ya.
Kalktıktan sonra böyle bir döner bir bakarsın yani bir şey var mı diye. Orada böyle bütününü görünce dedim burada bir sıkıntı var.
Sifon yok mu? Var da işte yük ağır olunca sifon pek iş yapmadı ya.
Alaturka'ya sıçamayanınız var mı?
Vallahi askerde öyle bir güzel sıçtım ki ya, yani mecbursun. 3-4 gün tutuyorsun kendini. Ondan sonra pataküte. Ya bu arada birçok kişinin evinde hala var yani o.
Alaturka evet.
Alaturka bu arada en sağlıklısıymış ha.
O attığım bu arada hani dalga olarak attım onu ama o kuzeyin o duruş pozisyonu en sağlıklı sıçış pozisyonu bu arada.
Tabii. Ben bayağı pilates yapmış gibi oldum oğlum. Yani bir noktadan sonra
Hiçbir şey kalmıyor abi içinde öyle durunca.
Evet.
Tabi lan direkt bağırsağı kırıyor. Yemin ediyorum. Neyse.
Bok yasal. Yine bok muhabbetine döndük. Değiştiriyorum konuyu, kusura bakmayın ya. Sıçmalı kakalı bir yayınlara dönmeye başladı. Aa.